İsimler ile ilgili yeni bir araştırma yayınlandı. Araştırmada Nevşehir'de en az konulan isimler ortaya çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yapılan son araştırmalar Nevşehir dahil seksen bir ilinde en az kullanılan isimleri ortaya koydu. iki bin yirmi üç verileri ışığında oluşturulan isim haritası bazı isimlerin neden bu kadar nadir tercih edildiğini de gözler önüne serdi. Peki Nevşehir ve çevre illerde en az kullanılan isimler hangileri ve bu isimlerin yer aldığı liste sizi şaşırtacak mı? Nevşehir'de yapılan araştırmaya göre en az kullanılan erkek ismi Salih ve kadın ismi Selma olarak belirlendi. Bu isimler şehirdeki nadir tercih edilen isimler listesinin başında yer alıyor. Nevşehir ve çevre illerdeki benzer durumlar bu isimlerin bölgesel olarak neden bu kadar az tercih edildiğini merak ettiriyor. İsim seçimleri bölgesel kültürel etkinlikler ve demografik değişikliklerle yakından ilintili olabiliyor. TÜİK'in araştırması Türkiye'nin farklı bölgelerinde isim tercihlerindeki çeşitliliği ve nadirliği ortaya koyuyor.